Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bir önceki dersimizde Mülk Suresi 14. ayeti kerimede kalmıştık. Oradan devam edeceğiz inşallah. Estaizu billah. Ela ya'lemu men halaka. Ey ela ya'lemul haliku mahlukatihi. Keyfe la ya'lemu men halakal eşya'e ve evcedaha sirrel mahluki ve cehrehu. Şöyle buyuruyor Allah Azze ve Celle, yani mahlukatı yaratan Halik bilmez mi? Nasıl bilmesin mahlukatı yaratan Halik? Yani bir şey yaratacak, onu yoktan var edecek, onun sırlarına veya da cehri olan vasıflarına nasıl haiz olmasın, nasıl onları bilmesin? Yani en iyi bilen o olur. Bir önceki dersimizde Allah Azze ve Celle ister kavullerinizi gizleyin, isterse açık bir şekilde söyleyin. Allah Azze ve Celle hepsini bilir. Kalpte olan, kalbe gelen düşünceleri, vesveseleri dahi, niyette bulunan şeyleri dahi bilir diye bize beyan etmişti. Burada da ona aslında tekit olarak getirmiş. Bir şeyi yaratan zat, yarattığı şeylerin gizlisini de açığını da en iyi bilendir, bildiğini bize beyan ediyor. وَهُوَ اللَّطِيفُ الْخَبِيرُ. Ey vel hal ennehu'l latifu bil ibad. Hangi halde o Allah Azze ve Celle kullarına lütuf sahibidir. Müfessir Latifi şöyle açıklıyor. اَلَّذ۪ي يَعْلَمُ دَقَائِقَ الْاُمُورِ وَغَوَامِضَهَا. İşlerin gizlisini, inceliklerini, derinliklerini bilen zat diye tefsir etmiş. El-Habir, habiri de şöyle açıklamış. اَلَّذ۪ي لَا يَعْزُبُ عَنْ عِلْمِهِ شَيْءٌ. İlminden hiçbir şey uzak değildir diye tefsir etmiş. فَلَا تَتَحَرَّكُ, netice olarak فَلَا تَتَحَرَّكُ ذَرَّةٌ وَلَا تَسْكُنُ اَوْ تَطَّرِبُ نَفْسٌ اِلَّا وَعِنْدَهُ خَبَرُهَا. Hiçbir zerre tanesi bile hareket etmez veya da hiçbir nefis durup hareket etmez. Ancak her hareketlerinde, her durmalarında, yani her hallerinde Allahu Teala onların durumlarından, hallerinden haberdardır.
ثُمَّ ذَكَرَ تَعَالَى دَلَائِلَ قُدْرَتِهِ وَوَحْدَانِيَتِهِ. Daha sonra Allah Azze ve Celle'nin birliğine ve kudretine delilleri ayeti kerimede zikretti. Ve âthâra fadlihi ve imtinanehu alel ibad. Faziletinin eserlerinden bahsetti ve aynı şekilde kullarına vermiş olduğu nimetlerden bahsederek fekâle subhanahu ve teala, Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu. Huvellezî ceale lekumul arda zalûlâ. Ey Allahu Celle ve Ala, Allah Azze ve Celle ceale lekumul arda leyyineten sehletel mesaliki. Yeryüzünü sizler için yolculuk yapması, yürümesi, gitmesi kolay kıldı, yumuşak bir yer kıldı. Femşu fi menakibiha. Ey fesluku eyyuhen nas fi cevanibiha ve etrafiha. Ey insanlar, Allahu Teala bu nimeti size verdi. Sizler de o yeryüzünün çeşit çeşit bölgelerinde, çeşit çeşit diyarlarında yolculuk yapın. Kâle İbn Kesir rahimehullah, İmam İbn Kesir şöyle buyuruyor. Ey fesaferu haythu şi'tum min aktariha. Yeryüzünün bölgelerinde istediğiniz yerlere seyahat edin, sefer edin, yolculuk yapın. Ve teraddedu fi akalimiha ve ercaiha. Yine aynı şekilde o yeryüzünün her köşesinde, her bölgesinde gidip gelin, yolculuk yapın. Niçin? Lil mekasibi ve ticaret. Ticaret veya da iş yapmak için, ihtiyaçları gidermek için buralarda seyahat edin. Allahu Teala bu nimeti bizim için yaratmış. Ve kulu min rizqihi ey ventefi'u bima en'ama bihi celle ve ala aleykum min enva'il kesbi ve rizqi. Yani faydalanın. Neyle faydalanın? Allah Azze ve Celle'nin sizler üzerine vermiş olduğu nimetlerle. Onlar da nedir? İnsanın çalışıp elde ettiği şeyler veya da Allahu Teala'nın vermiş olduğu rızıklardır. Kâlel Alusi rahimehullah, İmam Alusi şöyle buyurur bu ayet-i kerimenin tefsirinde: Kethiren ma yu'abbaru an vucuhil intifa'i bil ekli. Normalde insanlara faydalı olan şeyler zikredildiğinde diyor ki çoğu yerde bu ekillen zikredilir. Yiyin, yiyerek faydalanın. Genelde ekil kelimesi kullanılır. لِأَنَّهُ الْأَهَمُّ الْأَعَمْ. Çünkü diyor ekil insan için en önemli olan şeydir ve en kapsayıcı olan şeydir diyor.
Ve fil ayeti delilun ala nedbit tesebbubi vel kesbi. Bu ayeti celilede insanların çalışmasına, bir şey elde etmek için çabalamasına delil vardır. Ve huve la yunafi tevekkül. Bu tevekkülle ters düşmez. Tevekkül neydi? Bir işçi elinden geldiğince, gücün yettiğince çabalayıp ondan sonra Allahu Teala'ya bırakmak. Ya Rabbi ben elimden gelen bütün çabayı gösterdim, sarf ettim. Senden bu işin olmasını istiyorum diye Allahu Teala'ya bırakmak bu tevekküldür. Ne yaparsın? Tarlana, arazine buğday ekersin. O buğdayları sularsın, çapasını yaparsın. Sonra tevekkül edersin. Allahu Teala dilerse oradan buğday çıkar. Ama dilemezse çıkmaz. İşte çalışıp çabalayıp onu Allahu Teala'ya bırakman tevekküldür. Burada da buyuruyor, dedik ayette delil var. Neye? Çalışmaya, çabalamaya bir delil var dedik. İşte ayetin buna delil olması tevekkülle çelişmez. Yani burada tevekkül yok. Halbuki tevekkül dinde mendub olan, güzel olan bir şeydir. Bu tevekkül güzelse o zaman bu nasıl güzel oluyor diye bunlar birbirleriyle çelişmez. Bununla alakalı fakat merra Ömer radıyallahu anhu bi kavmin. Hazreti Ömer radıyallahu anhu bir kavme uğradı. Fekale men entum. Tabi kavm çalışmıyor, hiçbir şey yapmıyor. Oldukları yerde duruyorlar. Soruyor, siz kimsiniz diyor. Fekalu el mutevekkilun. Biz mütevekkiliz. Allah'a tevekkül ediyoruz. Yani hiçbir şey yapmıyorlar. Hiçbir çaba yok. Oturduğu yerde bekliyor. Ben tevekkül ediyorum. Allahu Teala bana verecek. Fekale Hazreti Ömer radıyallahu anh buyuruyor. Bel entum el mutevakilun. Siz mütevekkil değilsiniz. Mütevakilsiniz. Yani siz tembelsiniz. İş yapmayan, yerinde duran tembellersiniz. İnnemel mutevekkilu raculun elqa habbehu fi batnil ardi. Mütevekkil kimdir? Bir adam düşünün, yerin içine, toprağın altına habbe olan yani tohumu ekmiş ve tevekkele ala rabbihi celle ve ala. Daha sonra da Rabbi Azze ve Celle'ye tevekkül etmiş. Yani dediğimiz gibi önce elinden gelen bütün çabayı göstermiş, sonrasında tevekkül etmiş. Yani tevekkülün manası ben hiçbir şey yapmayayım, ben burada oturayım, Allahu Teala bana versin. Öyle değil. Bu ayette neyi gösteriyor bize? Tesebbüp, kesp önemlidir. Kesp güzel olan şey budur. Yani kulun kesp etmesi lazım. Çalışması, çabalaması lazım. Neticesinde gücü yettiği kadar, gücü yetmediği yerde Allah'a bırakacak. Onun için buradaki ayet aslında tevekkülü ifade eden ayettir.
Ayet-i Celle şöyle devam ediyor. Ve ileyhin nuşur. Ey thumme ileyhi teala el merci'u ba'del mevti vel fenai. Daha sonrasında ölüm ve yok olmadan sonra merci' dönüş yeri Allah Azze ve Celle'yedir. Niçin? Lil hesabi vel cezai. Kullar hesaba çekilir ve herkes yaptığı ameller karşılığında karşılığını alması için. Bu şekilde bu bölümü de bitirdik. Thumma tevaada Teala kuffara Mekke el mükezzibine li Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Daha sonra buradan sonra gelecek ayetlerde Allah Azze ve Celle Mekkeli kafirlere, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i yalanlayan Mekkeli kafirlere sözleşmesini beyan ediyor. Yani onlara yaptıkları şeyin azabını çekeceklerini vaat ediyor, sözünü veriyor. Fekale subhanehu ve teala, Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. اَأَمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ اَنْ يَخْسِفَ بِكُمُ الْأَرْضَ. Ey hel emintum ya ma'şeral kuffar rabbekumul aliyyel kebir. Siz emin misiniz yüce olan Rabbinizden? En yakhsife bikumul arda, sizi yerin altına batırıp feyugayyibekum fi mecahiliha, yerin derinliklerinde, bilinmezliklerinde sizi kaybedip ba'de ma cealaha lekum zelulen temşune fi menakibiha, onun çeşit çeşit bölgelerinde yürümeniz için yeri sizin emrinize kıldıktan sonra sizi yerin altına batırıp bilinmezlerinde kaybetmesinden siz emin misiniz? فَاِذَا هِيَ تَمُورُ. Ey فَاِذَا بِهَا تَتَّرِبُ, o kafirler üzerindeyken yer sallanır. Ve tehtezzu bikum hazzen şediden anifen, şiddetli bir şekilde o yer sizinle beraber titrer diye tefsir etmiş. Kâle Razi rahimahullah, İmam Razi şöyle buyuruyor. Vel muradu, buradaki maksat ennallâhe teâlâ yuharrikul arda indel hasfi bihim. Allah azze ve celle onları yerin altına batırmayı irade ettiği esnada yeri hareket ettirir. Hatta tattaribu ve teteharreku, ta ki o yerde hareket eder, çalkalanır. Feta'lu aleyhim, o yer onların üstüne kalkar. Ve hum yukhsafune fiha, onlar yerin altına batırılmış olur. Feyezhabune, o derinliklerinde giderler. Vel ardu fevkahum temuru, yer de onların üzerinde cereyan eder. Fetulqihim ila esfelis safilin, onları yerin en alt tabakasına kadar indirir. Bu birinci şeydir. Yani siz bu kadar peygamberi yalanlıyorsunuz. Allah Azze ve Celle'yi inkar ediyorsunuz. Putlara tapıyorsunuz. Siz şundan emin misiniz ki Allah Azze ve Celle başınıza bir azap getirip sizi yerin en derinliklerine bu şekilde batırmayacağından emin misiniz?
İkincisi, em emintum men fis semai en yursile aleykum hasiba. Ey hel emintumullahel aliyyel kebir. Yüce olan, ali olan Allah Azze ve Celle'den emin misiniz ki en yursile aleykum hicareten mines semai, sizin üzerinize gökyüzünden taşları indirsin. Kema erselaha ala kavmi Lutin ve ashabil fil. Nasıl ki ehli fil ve Lut kavminin üzerine o taşlarla azap indirdiği gibi sizin üzerinize de o azabı indirmeyeceğinden emin misiniz? فَسَتَعْلَمُونَ كَيْفَ نَذ۪يرٌ. Böyle yaparsa ey فَسَتَعْلَمُونَ عِنْدَ مُعَايَنَةِ الْعَذَابِ, kendi birliğini, varlığını, risaleti azapla desteklediği esnada siz bileceksiniz. Keyfe yekunu inzari ve ikabi lil mükezzibin. Benim azabım aynı şekilde uyarmam nasıldır yalanlayanlar için bunu öğrenmiş olursunuz. Ve fihi vaidun ve tehdidun şedidun. Bu ayet-i kerimelerde Allahu Teala'nın vaidi vardır. Yani kendisine karşı yapılan itaatsizliğin peşinden vereceği azapla azabı bildirme vardır. Ve aynı şekilde şiddetli bir tehdit vardır. Ayet-i Celle'de geçen hasiben burada tefsir ederken hicareten taş diye tefsir etti. Bazı müfessirler burayı bir rüzgar, şiddetli bir rüzgarla sizi helak etmesi diye tefsir ediyorlar. Kimisi de şiddetli bir rüzgarla beraber gelen taş fırtınası olarak tefsir ediyorlar. Bu şekilde farklı farklı tefsirleri mevcuttur. وَلَقَدْ كَذَّبَ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Ey وَلَقَدْ كَذَّبَ kuffarul umemis sabiqati rusulehum. Geçmiş ümmetlerin kafirleri de peygamberlerini yalanladılar. Yine burada lakattan yemin olduğunu anlıyoruz. Vallahi lakat, Allah'a yemin olsun ki geçmiş ümmetlerin kafirleri de peygamberlerini yalanladılar. Ke kavmi Nuh, Nuh aleyhisselamın kavmi ve Ad kavmi ve Semud kavmi ve emsalihim ve bunların benzerleri. Bu ayet-i cellenin gelmesi ve hâzâ tesliyetun lirrasûli sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için bir tesellidir. Yani bu ilk defa senin başına gelmiyor. Aynı şekilde geçmiş ümmetler de kendi peygamberlerini yalanladılar. Bir de ve tehdidun li kavmihil müşrikin, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kavmi olan müşriklere de burada bir tehdit var. Çünkü onlar yalanladılar ve akabinde hepsi helak oldular. Hepsi azaba uğradılar. Fekeyfe kâne nekîr. Ey fekeyfe kâne inkâri aleyhim binuzulil azabi.
Azabın inmesiyle onlar üzerine inkar nasıl olur? Yani onlar üzerine yapılan inkarım nasıl olur? Elem yekun fi gayetil havli vel fezaati. Onların durumu korkutucu ve dehşet verici de son hadde ulaşmamış mıydı? Diye Allah Azze ve Celle bu şekilde beyan ediyor. Bu ayetleri getirmesinin sebebi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme teselli dedik ve aynı şekilde Mekkeli müşriklere ise bir tehdit olarak getirdi. Thümme daha sonrasında lemma hazzarahum ma asa en yahulle bihim minel hasfi ve irsalil hasibi. Allah Azze ve Celle onları uyardı. Ne diye uyardı? Yani neredeyse onları yerin altına batıracağını veya da semadan taşların azap olarak onların üzerine ineceğini haber verdikten sonra nebbehehum alel i'tibari bit-tayr. Kuştan ibret almalarına dikkat çekti. وَمَا أَحْكَمَ اللّٰهُ مِنْ خَلْقِهَا. Ve Allah Azze ve Celle'nin kuşu yaratırkenki hikmetine dikkat çekti. وَعَنْ عَجْزِ آلِهَتِهِمِ الْمَزْعُومَ عَنْ خَلْقِ شَيْءٍ مِنْ ذَٰلِكَ. Ve aynı şekilde kendileri ne zannediyorlar? Onların taptıkları ilahlar da bunlar gibi bir şey yaratacağını zannettikleri ilahların da bundan aciz olduklarını Allah Azze ve Celle bu gelecek olan ayetlerde buna dikkat çekiyor. Fekale Subhanahu ve Teala, Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. اَوَلَمْ يَرَوْا اِلَى الطَّيْرِ فَوْقَهُمْ صَافَّاتٍ وَيَقْبِضْنَ. Ey اَوَلَمْ يَنْظُرُوا نَظَرَ اِعْتِبَارٍ اِلَى الطُّيُورِ فَوْقَهُمْ. Onlar üzerlerinde uçan o kuşlara ibret nazarıyla bakmazlar mı? O kuşlar ki basitatin ecnihatihinne fil cevvi, havadayken kanatlarını açmışlar. İnde tayaraniha ve tahliqiha. Uçtuğu esnada havadayken kanatlarını açan o kuşlara bakıp bunlar ibret almazlar mı? Ayet-i kerimede ve yakbidne getirmiş. Yakbidne Arap kelamında fiil cümlesidir. Bir de isim cümlesi var. Bu fiil cümlesidir. Ey manası yakbidnenin yadmumnaha iza darabna biha cunubuhunne. Bu manası ne demek? Kuşlar böyle uçarken kanat çırpıyorlar ya. Kanat çırptıklarında o kanadını kapatmalarına yakbidne deniyor. Vakten ba'de vaktin, böyle uçarken böyle kanatlarını çırparlar. Buna yakbidne denir. وَلَمَّا كَانَ الْغَالِبُ هُوَ فَتْحُ الْجَنَاحَيْنِ. Şimdi ayet-i kerimeye baktığımızda saffatin kelimesi kanadı açmak anlamında geliyor. Yakbidne kelimesi ise kanadı kapatmak anlamına geliyor. Diyor وَلَمَّا كَانَ الْغَالِبُ هُوَ فَتْحُ الْجَنَاحَيْنِ. Ne zaman ki diyor Kuşlarda genel olan uçtuklarında kanatlarını açmaları oldu. Fekeennehu huve thabitu. Sanki kanatları hep açıkmış gibi. Çünkü çok yapılan bir şey sanki hep yapılıyormuş gibi burada şey yapıyor. Abbara anhu bil ismi saffatin. Onun için kanadı açmayı isimle ifade etti. Şimdi bir isim var dedik, bir fiil var dedik. Yakbidne'ye fiil dedik. Saffatin de isimdir. Saffatinin manası nedir? Açmak manasındadır. İşte ne zaman ki kuş çok yaptığı için, çünkü isimde subut manası var. Subut ne demek? Devamlılık manası var. Onun için kanatlarını açması kapatmasına nispeten daha çok olduğu için uçtuğunda, onun için devamlılık manası olan saffatla, isimle ifade etti kanadın açık olmasını. Ve kânel kabdu muteceddiden abbara anhu bil fi'li. Kapatma da devamlı olunca, çünkü kapatıp bırakmıyor. Devamlı kanat çırpıyor ve kapatıp açıyor. İşte devamlı olduğu için teceddüdü, yani yenilenmeyi ifade eden fiille onu ifade etti. Yakbidne diye getirdi. Anlaşıldı mı? Kâle fit teshil, teshil kitabında şöyle buyuruyor. Fe in qîle, şayet şöyle bir soru sorulursa, lime lem yekul kabidatin ala tarikati saffatin. Dedik saffatin isimdir. Kapatmayı da kabidatin diye isim olarak getirseydi. Neden bunu isim olarak getirmedi de fiil olarak getirdi? Fel cevap şöyle cevap verilir. Enne bastal cenaheyni, kanatları açmak, huvel aslu fit tayarani. Uçmakta asıl olan kanatları açmaktır. Kema enne meddel etrafi huvel aslu fis sebahati. Nasıl ki bir kişi yüzerken asıl olan ellerini ve ayaklarını hareket ettirmesi ise, uçmakta da asıl olan kanatları açmaktır. Fezikruhu bisigati ismil faili, saffatin diye ismi fail, yani ismi fail sigası dediğimiz isim olarak getirmesi, lidevamihi ve kethretihi. Açma fiilinin, yani açma işlemini çok yaptığından dolayı ve devamlı yaptığından dolayı devamlılığı ifade eden isimle getirildi. Ve emma kabdul cenaheyni, ama kanatları kapatmak meselesi, fe innema yef'aluhu ta'ir kalilen. Kuş kapatma işlemini az olarak yapar uçarken. Lil istirahat, niye kapatır kanatlarını? Yorulmuştur kanatları, istirahat etmek için kapatır. Vel isti'aneti, veya da hızını artırmak için veya daha yükseğe uçabilmek için yardım olsun diye kanatlarını kapatıp açar. فَلِذَٰلِكَ ذَكَرَهُ بِلَفْظِ الْفِعْلِ لِقِلَّتِهِ. Kapatma fiilini kuş az yaptığı için ondan dolayı da fiil lafzıyla getirdi, yakbidne diye getirdi. Yani isim sigasını getirmesinin sebebi çokça kanadını açtığı içindir. Fiil sigasını getirmesinin sebebi ise az olarak kanadını kapattığı içindir.
Ma yumsikuhunne ille'r-Rahman. Şimdi kanatlarını açıp çırpıp uçuyor dedi kuş. Ey ma yumsikuhunne fil cevvi. Peki kuşu havada tutan kanatlarını çırpması mı? Hayır, onu havada tutan şey anis sukuti fi halil basti vel kabdi. Kanadını açmış olsun, kapatmış olsun fark etmez. Onu havada tutan şey illel halikur rahman. Rahman olan, Halik olan Allah Azze ve Celle'dir. Ellezî vasi'at rahmetuhu kulle ma fil ekvani. O zat ki onun rahmeti kainattaki her şeye yayılmıştır. Kâle Razi rahimehullah, İmam Razi rahimehullah şöyle buyuruyor. Ve zâlike, bunun sebebi enneha ma'a thiqaliha ve dahameti ecsamiha. Kuş ağır olmasıyla beraber ve onun cisminin büyük olmasıyla beraber, tabi kuşa nispeten, lem yekun bekauha fi cevvil havai, onun havada kalmasının sebebi illa bi imsakillahi ve hifzi, sadece ve sadece Allah Azze ve Celle'nin onu havada tutup onu muhafaza etmesiylendir. Allah Azze ve Celle dilemeseydi kuş istediği kadar kanat çırpsın havada duramazdı. Aynı şekilde ve ilhamiha ila keyfiyetil basti vel kabdi, Allah Azze ve Celle'nin kuşa nasıl kanat çırpacağını, nasıl açıp kapatacağını ilham etmesiyle havada kalıyor. El mutabiki lil menfaati min rahmetir rahmani, o Allah Azze ve Celle'nin rahmetinden elde edilen, faydalanılan ilhamıyla, Allahu Teala'nın onlara vermiş olduğu ilhamla kanadını nasıl açıp kapatacağını kuş bilir ve o şekilde havada kalmasına vesile olur. Ama onu asıl havada tutan şey Allah Azze ve Celle'dir dedik. ثُمَّ وَبَّخَ تَعَالَى الْمُشْرِك۪ينَ ف۪ي عِبَادَتِهِمْ لِمَا لَا يَنْفَعُ وَلَا يَسْمَعُ. Daha sonra Allah Azze ve Celle birazdan zikredeceğimiz ayet-i kerimelerle müşrikleri kınadı, azarladı. Ne yönden kınadı? Onların kendilerine fayda vermeyen, kendilerini işitmeyen putlara tapmaları vesilesiyle onları kınadı. Fekale Subhanahu ve Teala, Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu. Emmen hâzellezî huve cundun lekum yansurukum min dûnir rahman. Ey men hâzellezî yestati'u en yedfa'a ankum azâballahi. Kim güç yettirebilir ki Allah Teala'nın azabını sizden def etmeye, sizden kaldırmaya? Minel ansari vel avan. Size yardımcı olacak kim olursa olsun, kimin gücü yetebilir buna? Diye ayet-i kerimede buyuruyor. Kâle İbn Abbas radıyallahu anhuma şöyle buyuruyor. Ey men yansurukum minni in aradtu azabekum. Ben size azap etmeyi dilediğimde diye buyuruyor Allahu Teala. Ben size azap etmeyi dilediğimde size bu azabıma karşılık kim yardım edecek? Sizi kim benden kurtaracak, azabımdan kurtaracak diye soruyor.
Ayet şöyle devam ediyor. İnil kafirune illa fi gurur. Ey leysel kafirune fi i'tikadihim enne alihetehum tenfa'u ev tadurru. Kafirler ilahlarının onlara fayda veya zarar verdiklerine inanarak onların durumu bu şekilde inanması hiçbir şey değildir. İlla fi cehlin azimin, büyük bir cehalet içinde olmalarıdır. Ve dalalin mubinin, apaçık bir delalet içinde olmalarıdır. Haythu zannul evhame hakaik. Şöyle ki onlar kendilerine gelen vehimleri gerçek sanıyorlar, hakikat sanıyorlar. Fe'tezzu bil evthani vel esnami, putlarla şeref kazandıklarını zannediyorlar. Putlarla övünüp putlarla kendilerini aziz zannediyorlar. Emmen hâzellezî yerzukukum in emseke rizqah. Ey men hâzellezî yerzukukum gayrullahi in mena'allahu ankum rizqahu. Allah Azze ve Celle sizden rızkını engellerse, yani size rızık vermeyi keserse, Allah Azze ve Celle dışındaki kim size rızık verebilir? Vel hitabu fil ayeteyni lil kuffar ala vecihi tevbihi ve tehdid. İki ayette hitap kafirleredir. Onları azarlama ve tehdit etme üzeredir. Allahu Teala rızkı sizden keserse kimse size rızık veremez. Allahu Teala size azap etmeyi dilerse kimse sizi o azaptan kurtaramaz diye buyuruyor. Ve aynı şekilde ve ikametil hücceti aleyhim, bu ayetin gelme sebebi hangi yol üzeredir? Allahu Teala onların aleyhine delil beyan ediyor. Onlar Allahu Teala'yı inkar ettikçe Allahu Teala onlara yaptıkları şeyin anlamsız, yanlış olduğunu bu ayeti kerimelerle beyan ediyor. Belleccu fi utuvi ve nufur, ey bel temadu fit tuğyani, o kafirler tuğyanda yani sapkınlığı sürdürmeye devam ediyorlar. Ve asarru alel isyani, isyan üzerine ısrar ediyorlar. Ve neferu anil hakki vel imani, iman ve haktan yüz çeviriyorlar. Allahu Teala bu kadar onlara delil getirmesine rağmen, bu kadar onları uyarmasına rağmen, bunlara rağmen hep yaptıkları gibi yine hak yoldan yüz çevirip kendi sapkın olan i'tikatlarına dönüp o şekilde yaşıyorlar ki ahirette onların cezalarının ne olacağını zaten dersimizde gördük, öğrendik. Bugünkü dersimizde burada duralım. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam ederiz inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.